Herkese merhaba. Tekrar bir daire gezisinde beraberiz. Ee, yeni binamızda e, üçüncü kat, ön cephe, deniz manzaralı, dört artı bir, neti yüz yirmi üç metrekare olan e, keyifli bir daire gezeceğiz beraber. E, baştan söylemekte fayda var. E, gezimiz üç yüz altmış derece olacak. Ben size daireyi gezdirirken ekrana elinizle dokunarak sağa sola yukarı aşağı ekranı çevirip detaylara bakabilirsiniz. Video kalite ayarını da en az yedi yüz yirmi p ya da bin seksen p yapmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi dairemizden içeri giriyoruz. Geniş bir hol bizi karşılıyor. Sağ alanda güzel geniş bir mutfağımız var. Oda profillerimiz dikdörtgen kare arası, tam yerleşime uygun bir profil. Ee, evet, burası ilk odamız. Ön cepheye bakıyor. Hemen şöyle dışarıyı gösteriyorum. Sol tarafımızda deniz kalıyor. Cephemiz tamamen açık. Bu odamızın yanında salonumuz var. Salon alanımızın da metrekaresi oldukça iyi. Ve salonumuzda bir balkonumuz var. Şöyle. Hemen karşımızda gördüğümüz duvar yan odayla e, ayıran duvar. Burayı isterseniz e, açarak salonu daha büyük hale getirebilirsiniz. Geniş bir üç artı bir daireniz olmuş olur. Koridorumuzdan ilerliyoruz. Sağ alanımızda vestiyerimiz mevcut. Dört kapaklı. Solumuzda yine odalarımızdan birisi var. Hemen yanında diğer odamız mevcut. Yine bahsettiğim gibi dikdörtgen kare arası yerleşime çok uygun bir daire profili. Hemen karşısında, odaların karşısında banyomuz, genel banyomuz mevcut. Ve yatak odamız. Yine yatak odamızda da kayıp alan neredeyse yok denecek kadar az. Ve e, bir tane de ebeveyn banyomuz var burada. Standartların üstünde bir ebeveyn banyosu. W C ve banyo şeklinde. Evet, dört artı bir neti yüz yirmi üç metrekare olan ön cephe dairemiz satılıktır. Detaylarla ilgili bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için teşekkür ediyorum.